Selling ball, candy. Man on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up, you panic. The killers understand me. I got
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu elimde gördüğünüz mikseri sökeceğiz. E, içinden güzel bir motor çıkmasını bekliyorum. <laughs> Aslında işin doğrusu şöyle. Ben bunu açtım ve e, o zaman yani videoyu çekiyordum. Videonun kayıtta olmadığını fark ettim ve tekrardan birleştirip sizin tekrardan görmeniz için şimdi <laughs> baştan sökeceğim. Şimdi şöyle bir şu kablolarını açacağız ilk önce. Ve şurada bir kapak var. Bunu çıkartacağız. Böyle çıkarttıktan sonra e, bir tornavidayla şuradaki bir vidayı sökeceğiz. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle söktük. Vidası burada. Ve açabiliriz şimdi içini. Şöyle nasıl açsak? Evet, açılıyor böyle. Yavaşça açıyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir mekanizması var. Bunun sorunu, yani bozuktu sorunu, e, şuradaki kartının yanmış ya da bozuk olmasıydı. Yoksa motorunu e, hala denemedim ama çalışıyordur büyük ihtimalle. E, şimdi şöyle bakın, burada devre var. Şurada anahtarlar var. Ama bizim kullanabileceğimiz şekilde değil. Bakın şöyle göstereyim hatta. Bakın şuradaki iki metaller buraya lehimli olduğu için hani onları çıkarınca kullanacağınız yere lehimlemek bayağı zor olur. O yüzden onu almayacağız. Şimdi şu motoru şöyle çıkaracağız. Kaymaması için burada bir lastik var. Şöyle biraz yukarıya bastırarak çektiğim zaman çıkıyor. Aslında bu kablolar tabii buna bağlıydı. Ama işte önceden söktüm dediğim için o zaman sökmüştüm. Böyle ucunda şu şekilde bir parça var. Mikserin aparatlarını geçirmek için. Şu lastiği hemen çıkartalım şöyle. Şöyle kenarıya koyalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir motor. Bu motor on iki volt değil tahmin ettiğiniz gibi. iki yüz otuz voltla çalışıyor. Tabii ben de hani o elektrikle oynayamayacağım için bayağı tehlikeli. iki yüz tam böyle kendi hızında, kendi gücünde çalışması için iki yüz otuz volt gerekiyor. Burada da yazıyor zaten, şöyle bakın. Görünüyor mu? Şu an bilmiyorum ama bakın şurada yazıyor şöyle. E, şimdi buna bir e, bir saniye şöyle bir aküyü bağlayalım. Bu on iki volt yedi amper bir akü.
Ee, şöyle kablolarını da takalım. Pek güçlü dönmesini beklemiyorum aslında. Yani iki yüz otuz volta on iki volt verince. Şunu da taktım mı? Bakın çok yavaş dönüyor. Hiç güçlü de dönmüyor zaten. Bakın dokununca hafif bir şey direniyor. Yoksa duruyor hemen. Bakın böyle. Şu ucundaki aparatı çıkarabilirsiniz. Şöyle bir penseyle falan çekin. Yok, <laughs> elimle çıkmıyor. Ee, ben de bir tane daha şöyle motor vardı. Bu on iki volt dört amper. yedi amper bağlayınca resmen coşuyor. Yani fazla tutmaya gerek yok. Yakabiliriz motoru ama gerçekten gayet hızlı ve güçlü dönüyor. Böyle. Evet arkadaşlar, elimize sonuç olarak bunlar geçti. Şöyle bir iki yüz yirmi volt fişle kablo. Belki kullanırız. Ee, bir tane şöyle iki yüz otuz voltluk motor. Gerçi bu da iki yüz yirmi volt gibi bir şey de. Bir tane şöyle vida. Pek işimize yaramayacak. Ve diğer işimize yaramayacak parçalar. Böyle lastik, kapak ve boş bir <laughs> plastik. Ee, en değerli parça da bu zaten. Ee, şimdi diyecek bir şeyim kalmadı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.